Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü önemli bir başarıya imza attı. 2012 yılında 8 bin Denizli horozu ve 6 bin adet yumurta satımı gerçekleşti.
Denizli horozunun Karadeniz, Antalya ve Konya'dan da çok meraklıları bulunmakta. Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Sezgin Kutlu ise bu konuyla ilgili yaptığı açıklamada kentin simgesi uzun ötüşleri, hastalıklara karşı sağlamlılığı ve heybetli görünüşüyle ünlü horozun meraklısının çok fazla olduğunu dile getirdi. Müdürlüğe gelerek Denizli horozu, civcivi ve yumurtası satın alan birçok vatandaşın bulunduğuna dikkat çeken Kutlu, Denizli horozunun ırkını korumak için özel kafeslerimizde neslini devam ettiriyoruz. Meraklılarına Denizli horozu, Denizli tavuğu, civcivi ve yumurtasını da satıyoruz dedi. Müdür Kutlu, Denizli horozu, Tarım Bakanlığı'na bağlı hayvan ırklarının tesciline ilişkin yönetmelik kapsamında hazırladığı rapor doğrultusunda 2006 yılında tescil edilmiştir. Denizlili vatandaşların yanı sıra özellikle Karadeniz, Konya ve Antalya bölgesine yoğun miktarlarda Denizli horozu satıyoruz. Horozun meraklılarının da çok olduğunu biliyoruz dedi. Müdür Kutlu 2012 yılında 8.000 Denizli horozu, tavuğu ve civcivi, ayrıca 6.000 adet de yumurta sattıklarını söyledi. Yumurtaların tanesini 3 liradan, civcivlerin tanesini ise 7,5 liradan verdik. Müdürlük olarak yeni yetiştirdiğimiz 2 yaşındaki Denizli horozunu 100 liradan, Denizli tavuğunu ise 50 liradan satıyoruz. 2013 yılı sezonunu açtık. İlk etapta kuluçkadan çıkan 3000 civcivle 1000 yumurtayı satışa sunduk. Yıl sonu itibariyle geçen yılın rakamlarına ulaşmayı hedefliyoruz dedi.